Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkanlık koltuğuna oturacak isim yedi Mayıs'ta netleşecek. İbrahim Burkay'ın rakibi ve odanın meclis başkanı İlhan Parseker en büyük hedefini ve yeni projelerini düzenlediği toplantıda açıkladı.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı İlhan Parseker, çekişmeli oda başkanlığı sürecinin en güçlü adaylarından. Rakibi ise Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği Başkanı İbrahim Burkay. Seçimler yedi Mayıs'ta yapılacak. Parseker, hizmet anlayışına vurgu yaptığı B T S O'nun yeni vizyon anlayışı toplantısında hedefini de açıkladı.
Sektörleri böleceğiz. Ve sanıyorum yirmi yirmi beş civarında sektör ortaya çıkıyor. Bu sektörlerle her sene bir tam günümü ayırmak suretiyle, bir yere toplamak suretiyle tüm üyelerimle birebir konuşacağım. Birebir görüşeceğim. Ve iddia ediyorum, davetimize icabet etmesi koşuluyla gelecek döneme kadar elini sıkmadığım, derdini dinlemediğim bir tane üyem kalmayacak.
Parseker'in oda hizmetlerine dönük en güçlü iddiası üyelere verilecek hizmetlerin kalitesi ve yeterliliği. Hem üyelere hem de istihdama yönelik hayata geçirilecek projeler arasında Bootcamp T V gibi birçok farklı birim de var. En dikkat çeken projelerinden biri de uzun süredir kendi kabuğu dışına çıkamayan Bursa ekonomisinin ve iş dünyasının potansiyelini arttırmaya yönelik adımlar.
Mevduat destek projemiz var biliyorsunuz, bizim Halk Bankası ile yaptığımız. Bu benim projemdir değerli dostlarım. Bunu ilk defa Odalar Birliği'nde gündeme getiren ve bu projeyi hazırlayan kişi benim. Ve binlerce kişi hem Türkiye'de hem de daha sonra Bursa Ticaret Sanayi Odamız bunu uyguladı. Odalar Birliği'nden alıntı yaparak uyguladı. Çok da iyi yapıldı ve gerçekten birçok vatandaşımız, birçok üyemiz daha doğrusu bundan istifade etti. Bu tür çözümlerin Kredi Garanti Fonu'nun, KOBİ A Ş'nin daha iyi işleyebilmesi önemli unsurlarımızdan bir tanesi olacak. Çünkü krediye ulaşma, krediyi ucuz kullanma, Ticaret ve Sanayi Odası'nın, ticaret ve sanayi erbabının olmazsa olmaz koşullarındandır.